Değerli öğrencilerim, merhabalar. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız? Taban değiştirme ile ilgili ee, özellikleri ve sorularını çözüyorduk. Birkaç tane soru tipimiz eksik kaldı. Şimdi onlardan çözeceğiz. Ondan sonra bir özelliğimiz daha var. Onun da sorularını çözüp ondan sonra logaritmanın özelliklerini tamamlayacağız. Şimdi bakalım böyle sorular çıktığında ne yapacağız? Bundan önceki videonun son sorusunda böyle bölüm durumunda olduğunda takla attırın demiştim. Ama burada takla attıramıyorum çünkü bir sayısı var. Şimdi logaritmada böyle fazlalık sayılar varsa oradaki taban değerine göre, oradaki taban değerine göre takla attırmalar yapacağız demiştik. Şimdi bir kere şuradaki bir, buradaki tabanım eğer on iki ise, buradaki tabanım eğer on iki ise, şöyle bir bakayım doğru mu yazmışım soru. Evet. Buradaki tabanım on iki ise burayı da on iki tabanında yazmam lazım. bir yerine ne yazacağım? Logaritma on iki tabanında on iki yazacağım. Bitti iş. Şimdi yani burası üç bölü logaritma on iki tabanında on iki artı logaritma on iki tabanında altı oldu. Artı. Tamam mı? Bak üç bölü. Şimdi burada üç var. üç yerine iki tabanındaki değerini yazacağım. Logaritma iki tabanında iki üzeri üç. Tamam mı? Başa atınca bak oradan geliyor. O zaman buraya ne, ne oldu burası? Logaritma iki tabanında iki üzeri üç kaçtır? sekiz. Artı logaritma iki tabanı dokuz. Burası da tamam. Son aşamaya geldik. üç bölü. Şimdi bak burası üç tabanında olduğu için bunun yerine üç tabanındaki değerini yazacağım. Nedir üç tabanındaki değeri? Sen söyle hadi. Sen söyle. Nedir? üç tabanında üç, bu sayıyı yaz üstüne. Yani nedir orası? Logaritma üç tabanında dokuz artı logaritma üç tabanında sekiz. Şimdi bak hepsi toplam durumuna geldiği için birleştir şimdi. Ne oldu? üç bölü. Aynı tabanlar çarpım durumuna geliyor. Logaritma on iki tabanında yetmiş iki artı üç. Logaritma tabanım ne? iki. Tabanında çarpım durumuna geldi yetmiş iki. Artı üç. Bak tabanlar aynı çarpım durumuna geldi. Şunu <laughs> yanlış yazmışız. Ee, şurası sekiz. Heh. yetmiş iki yapacak. Yanarız yanar. Logaritma üç tabanında burası da yetmiş iki. Tamam. Şimdi bak.
Şimdi takla atacak işte. Takla atınca şu katsayısı üç çarpı, hatta hepsinde üçler ortak. Tamam mı? Ya da yazalım üç çarpı logaritma yetmiş iki tabanında ne burası? on iki. Artı takla attırıyorum. üç katsayısı logaritma tabanım yetmiş iki yanındaki iki. Artı üç takla attırıyorum. Logaritma yetmiş iki üç. Bitti. Şimdi bak hepsinde üçler ortak. üç parantezine alıyorum bunları. Şöyle sildim şunları. Direkt uzun uzun yazmayalım. Şöyle olacak. Şimdi bak tabanlar aynı. Hepsi ne durumuna gelecek? Çarpım durumuna gelecek yine. Logaritma yetmiş iki tabanında on iki çarpı iki çarpı üç. on iki ile ikiyi çarptım yirmi dört. yirmi dört ile ikiyi çarptım hop yetmiş iki. O zaman yetmiş iki tabanında yetmiş iki bir. üç sorumuzun cevabı üçe eşit olmuş oldu. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi yetmiş yedi. Taban değiştirmenin biraz daha ters sorusu şimdi bu. İyi öğren. Mantığını anlatacağım. Karşına çıktığında tokatla geç. Logaritma iki tabanında üç. Logaritma beş tabanında iki. yirmi tabanında on beş. Hepsi alakasız. Tabanı kaç? iki. Tabanı kaç? beş. Tabanı kaç? yirmi. Şimdi ben ne demiştim? Logaritma sorularını çözerken üç verilenin de üç, iki bilgi verdiyse üçüncünün de tabanı aynı olacak. Tabanlar aynı olacak. Şimdi o zaman şimdiye kadarki çözdüklerimizde verilen bilgilerin hep tabanları aynıydı. Bir kere önce bilgiyi düzenleyeceksin. Hocam ne demek bu? Bakacaksın buraya iki, üç, beş, iki. Ortak bir sayı var mı buralarda? Var mı? Duyamıyorum. Var mı? Var. Ne ortak? İkiler ortak. Şimdi ben bunu takla attırırsam bunun tabanı da iki olur mu? Ayıktın mı? Hemen takla attırdım bunu. Yani tabanların aynı olmasını takla attırarak da sağlayabilirsin. iki tabanında beş, B'ye değil neye eşit? bir bölü B. Bak. Bilgimin tabanı kaç? iki. Bilgimin tabanı kaç? iki. O zaman sorulanı iki tabanına çevireceğim. İş bitti. Hadi çevir iki tabanına. Başlayalım. Logaritma iki tabanında on beş bölü logaritma iki tabanında yirmi. Parçala şimdi. Parçala bakalım. Burası nedir? beş çarpı üç. Ne oldu ayırdığım zaman? Logaritma iki tabanında beş artı logaritma iki tabanında üç bölü. Parçala şimdi burayı. Ne yapacağım burası? ikinin karesi çarpı beş. dört çarpı beş. O zaman logaritma iki tabanında ikinin karesinin ikisini aldım buraya. Artı logaritma iki tabanında beş. Hadi bitirelim şimdi işi. Şimdi soruda iki tabanında beşin değerinin ne olduğunu buldum. bir bölü b olduğunu buldum. iki tabanında üçü kendisi vermiş soru bana. Onun cevabının ne olduğunu buldum. A. iki tabanında iki zaten bir. Hop burası iki yaptı. Artı iki tabanında beş dediğim şeyin ne olduğunu buldum. bir bölü b. Gerisi toplama çıkarma. Hadi. Yukarıda bir payda eşitleyelim. Şununla şunu çarptım. A, B. bir ile topladım. A, B artı bir bölü B yukarısı. Aşağıda payda eşitle. Çarptım ikisini. iki B artı bir. iki B artı bir bölü B yaptı. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsa şunlar götürecek. Sorumuzun cevabı A B artı bir bölü iki B artı bir olmuş olacak. Tamam mı? Önemli bir kalıp. Verilen bilgilerin tabanlarında ortak sayıyı bul, bir takla, ondan sonra yerleştir yerine önceki soruların aynısına dönüşüyor. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi geldik yetmiş sekizinci sorumuza. Bize bir bilgi vermiş, bir şey soruyor. Bir kere sorulana bir bak, incele. Sorulanda çakallık yapmışım yalandan yere. Yani sorulanda şunları vermemize gerek yok. Onlar götürdü. Yani bu soru bana logaritma A tabanında B'yi sormuş. Şimdi bilgimize bakalım. Böyle bir şey var. Şimdi ben tabandaki sayıyı parçalayabiliyor muyum? Ama onu yukarı alırsam parçalayabilirim. Hemen bir takla. Taklacı güvercinler. Hadi bakayım. Burayı takla attırıyorum. Logaritma A, A çarpı B. Bunu takla attırdıysam karşıda takla atacak. Bu neye eşit? bir bölü x'e eşit. Parçalanır mı bu? Hem de ne parçalanır? Logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B eşittir bir bölü x. Çıktı mı cevap? A tabanında A dediğim kaça eşit? bir. At karşıya logaritma A tabanında B eşittir bir bölü x eksi bir. Şıklarda bu yoksa paydasını sen eşitle. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi bir sorumuz daha kaldı. Sonra diğer özelliğe geçiyoruz. Evet, şimdi yetmiş dokuzuncu sorumuzda sorunun yanında uzunluklar falan yazıyor video ders notunda ama burada ben sadece açıortay olduğunu verdim. Uzunlukları yazdım. Basit bir açıortay sorusu. Açıortayın özelliklerini hatırla. Neydi? Bu kolun bu bacağı oranı, bu kolun bu bacağı oranına neydi? Eşitti. Bitti iş. Sadece bu oranı yazacağım şimdi. Logaritma dokuz tabanında beş bölü logaritma iki tabanında beş eşittir o zaman buraya. Logaritma üç tabanında iki bölü x'e. Şimdi buraya bakalım.
Şimdi görüyor musun? Özelliği hatırladın mı? Şunlar aynıysa götürüyor. Bu bunun yanına takla atıp geliyor değil mi? Ne oldu burası o zaman? Logaritma dokuz tabanında iki eşittir. Şimdi burada bir x sayısı var. Neye eşit şimdi burasını? Altında bir varmış gibi düşünüp ters çevirip çarparsan ne oldu burası? Veya yine aynı şey olacak. Logaritma üç tabanında iki bölü x. Şimdi burası içler dışlar yap istersen. Şu x'i şu tarafa al. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yaptım. Bunun yanına aldım. Burası ne oldu? Logaritma üç tabanında iki. Şimdi x'i bulabilmek için her iki tarafı şuna ne yapalım? Bölelim. X eşittir. X eşittir. Logaritma üç tabanında iki bölü bu. Ne oldu burası da? Logaritma dokuz tabanında iki. Bak aynı özellik bir daha çıktı mı? Ça, ça. Hop bu buraya. X eşittir. Logaritma üç tabanında dokuz oldu. dokuz nedir? üçün karesidir. Yaz bunu at başa, x eşittir iki olmuş oldu. Yani başka işte sepet sorusuna, ağırlık sorusuna bir sürü soruya dönüştürebiliriz. Önemli olan denklemini kur. Zaten altın kitapta her soru tipi var. Oradan çözeceğiz zaten hepsini. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi geldik özellik altı. Şimdi bu özellik de önemli bir özellik. Bilmezsen hiçbir şey yapamayacağın bir özellik. Şimdi soruda nasıl çıkacak? Sabit bir sayı. Onun üstüne kuvvet olarak logaritmayı yazacak. Özellik şu. Eğer böyle bir şey çıktıysa karşına, bak bunun adı ne? Taban. Bunun adı ne? Taban. Şimdi şuradaki, şuradaki C ile B'nin yeri değişebiliyor. Yine bunu aynı şeye eşittir. Yani C üzeri logaritma A tabanında B'ye eşittir bu. Bak nelerin yerini değiştirebiliyorum? C ile B'nin. Yalnız logaritmanın başında katsayı, matsayı hiçbir şey olmayacak. Katsayı falan varsa üstüne alacağız. Birazdan göstereceğim. Şimdi daha çok şu duruma dönüştürmeye çalışacağız. Bak A üzeri logaritma A tabanında B. Çat bununla bu ne yapacak şimdi? Yer değiştirecek. Ne olacak burası? B üzeri B üzeri logaritma yer değiştiriyor bunlar. A tabanında A. A tabanında A kaçtı? birdi. Yani burası neye eşitmiş? B. Yani şu tabanla şu taban aynıysa cevap direkt buradakine eşit olmayacak olacak ama şuradaki katsayı olmadan. Ne demek? Şöyle yani bak. Mesela iki üzeri logaritma iki tabanında yedi çıktı. Aynı mı? Aynı. O zaman bu sorunun cevabı direkt nedir? yedi. Yani şunları yer değiştiğinde zaten cevabı da görürsün.
Şimdi nasıl kullanacağız bakalım. Örneklerde bakalım, soru çözeceğiz. Şimdi bunun cevabını bilmiyorum ama şununla şunun ne yapıyorum hemen? Yerini değiştiriyorum. Ne oluyor burası? beş üzeri logaritma üç tabanında dokuz. E dokuzun ne olduğunu biliyorum ben. üçün karesi olduğunu biliyorum. Hop atıyorum bunu başa. üç tabanında üç bir oluyor. Yani burası beşin karesine, yani kaça eşitmiş? yirmi beşe eşitmiş. Gördük mü? Şimdi buna bakalım. Çat, katsayı yok bir kere. Hemen yerlerini değiştirdim. üç üzeri logaritma yirmi beş tabanında beş. Şimdi yirmi beş tabanında beşi bulduğunda sorunun cevabı çıkacak zaten. Şimdi şuradaki yirmi beşi nasıl yazdım? beşin karesi diye yazdım. Başa geçti. Ne oldu? üç üzeri bir bölü iki logaritma beş tabanında beş oldu mu? beş tabanında beş kaç? bir. Yazmana gerek yok o zaman bunu. Yani orası üç üzeri bir bölü iki, yani neymiş buranın cevabı? Kök üçmüş. Ln olması bir şeyi değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Bak E, E. Yer değiştir. Tamam mı? Zaten ne dedik? Bu tabanla bu taban aynıysa sonuç direkt buradaki sayı eşit. Kaç? dört. Ya hocam böyle karışık kuruşuk verirlerse verecekler. Katsayı varsa bu özelliği uygulayamazsın. O katsayıyı hemen neyin üstüne alıyorum? Şunun üstüne. Ne yapıyorum yani? üç üzeri logaritma üç tabanında beşin karesi oluyor burası. Ne yapıyor? yirmi beş. Değiştir yer şimdi bak. yirmi beş buraya geldi. Logaritma üç tabanında üç oldu. üç tabanında üç birdir. Bu sorunun cevabı kaçmış? yirmi beşmiş. Veya şöyle de yapabilirdin. Ya sonuçta bu ikiyi buraya almayıp şuna da verebilirsin. Nedir bu? üçün karesi dokuz. dokuz üzeri logaritma üç tabanında beş gibi yaparsın. Şimdi yer değiştirirsin. üç tabanında dokuz iki yapar. Yine aynı cevap karşına gelir. Böyle çıktı mesela. Bunu düzenleyeceksin önce. Onu iki üzeri takla attıracaktık değil mi orayı? Ne olacak? Logaritma, logaritma dört tabanında beş. Tamam mı? beş yukarı dört aşağı. Şimdi yer değiştiriyorum. beş üzeri logaritma dört tabanında iki. dört tabanında ikiyi bulduğumda cevabı bulmuş olacağım. dört ikinin neyidir? Karesi. Bu kare başa bir bölü iki olarak gelir. beş üzeri bir bölü iki logaritma iki tabanında iki. iki tabanında iki nedir? birdir. beş üzeri bir bölü iki o da kök beşe eşittir. Hadi bakalım sorularda nasıl çıkacak? Önemli bir özellik. Yer değiştir. Tık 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 tık. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şu sorulara bakalım. Şimdi hemen baktım. E, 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 E. Tabanlar aynıysa, yukarıda sayı yoksa cevap buydu. Ya da yer değiştirip de, de görebilirsin. beş. Tabanım kaç? on. Aynı mı tabanlar? Aynı. İster yer değiştir, ister direkt gör. Kaç? üç. Şimdi burada mecbur yer değiştireceğim. Tamam mı? Hemen şunu da şunun yerini değiştiriyorum. Eksi iki üzeri logaritma üç tabanında dokuz. üç tabanında dokuzun kaç olduğunu herkes öğrendi değil mi artık? üçün karesi diye yazıp ikiyi başa atıyorsun. Nedir yani burası? iki. Artı iki üzeri iki üzeri şunları yer değiştirelim değil mi? Şunu şuraya, şunu şuraya alalım önce. üç üzeri logaritma bir bölü iki tabanında iki. Tamam. Şimdi şunu kenarda bul hemen. Ne yapacağım orayı? Ne yapacağım orayı? Logaritma bir bölü iki, iki üzeri eksi bir diye yazacağım. Eksi bir başa eksi bir diye gelecek. Eksi logaritma iki tabanında iki. Ne yaptı burası? Eksi bir yaptı. Yani şuranın değeri de eksi bir oldu. Hadi bakalım şimdi. beş eksi üç iki. Eksi ikinin neyi burası? Karesi dört. Artı üç üzeri eksi bir, bir bölü üç. Ne yaptı burası? Eksi iki artı bir bölü üç. Payda eşitledim. Eksi altı, bir ile topladım. Eksi beş bölü üç. Sorumun cevabı olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Doğru yapmışım. Evet, seksen birinci soru. Şimdi seksen birinci soruda iki artılar falan var. Şimdi bunu iki farklı şekilde yapabilirsin. Bunu logaritmaya da çevirebilirsin. Yani şöyle yapabilirsin bak. iki üzeri. Burası iki tabanında ya, bunu da iki tabanında yazarsın. Logaritma iki tabanında ne diye yazabiliyoruz orayı biz? ikinin karesi iki tabanında dört diye yazabiliyorum. Artı logaritma iki tabanında üç. Tabanlar aynı olduğu için ne durumuna gelecek bunlar şimdi? Çarpım durumuna. Ne olacak? Logaritma iki tabanında on iki. Şimdi yer değiştirme özelliğini kullan veya buralar aynı olduğu için tabanla taban aynı olduğu için bunun cevabı kaçtır? on iki. Yani burası on ikiymiş. Şimdi bir şekilde böyle yapabilirsin ama şöyle de yapabilirsin. Üslü sayıyı kullanabiliyorsan, üslü sayılarda ne biliyorum ben burayı ayırmayı? ikinin karesi çarpı iki üzeri logaritma iki tabanında üç. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılıyordu? Toplanıyor. O özelliği de kullanabilirsin. Bak şunları yer değiştir şimdi. Bunları yer değiştirdiğin zaman üç üzeri logaritma iki tabanında iki. Yani burası üç yapıyor. üç çarpı dörtten on iki yine geliyor. Tamam mı? Evet, bu bölüm on iki. Buraya devam edelim şimdi. Şu ikiyi mecbur bunun üstüne alıyorum veya tabana da verebilirsin. Hangisi kolayına geliyorsa fark etmez. üç üzeri logaritma üç tabanında ne oldu burası? yirmi beş. E burayla bura aynıysa cevap burasıydı. Buranın cevabı yirmi beş oldu. Son parçaya bakalım. Bunu takla attıracağım. yirmi yedi üzeri Logaritma takla attırınca ne olacak burası? üç tabanında iki olacak. Hadi yer değiştir şimdi şununla şunu. iki üzeri logaritma üç tabanında yirmi yedi. Şimdi buradaki nedir burası? Söyle cevabı. Direkt söyle. yirmi yedi nedir? üç üzeri üçtür. At üçü başa. Ne oldu burası? iki üzeri üç logaritma üç tabanında üç. Şurası bir yaptı. iki üzeri üç. Yani buranın cevabı da sekiz yaptı. sekiz. otuz üç. on iki de burada mı var? kırk beş sorumuzun cevabı olmuş oldu. Parça parça hepsini bulduk. Bir iki sorumuz daha var. Hadi bakalım. Hemen hocam yanlış yaptınız <laughs> demeyin. Evet, yanlış yapmıştım. E, tahtayı sildiğim sonradan fark ettim. Oradaki seksen birinci soruda son sekizin işareti eksiymiş. Ben artı olarak aldım. Cevap yirmi dokuz. Tamam mı? Böyle hemen fark ettiklerimi böyle bir tahtayı silmedense düzeltiyorum. Yoksa videonun altına mı altına yapacağız. Çok zahmetli olduğu için bir daha yapmıyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Yani orada küçük işaret hatalarını zaten fark ediyorsunuz. Şimdi seksen ikinci sorumuz. Bakalım ne var yine? Üst, bir sayının üstünde logaritma varsa bir özelliğimiz var. Şimdi o özelliğe bakacağız. Yapabilecek bir şeyimiz var mı? Bir bakalım. Şimdi burada arkadaşlar, burada arkadaşlar ee, tamam orası yedi. Şuraya yanlış yazmışım. Ben de diyorum ne oluyor, kafayı yiyeceğim ya. Heh. Yoksa bu şekildeyken <laughs> cevap çıkmaz. Şimdi bak kırk dokuz yedi yedi hemen yer değiştiriyorum. yirmi beş oldu burası. Burada da logaritma kırk dokuz tabanında yedi olmuş oldu. Hemen şu kırk dokuzu yedinin karesi diye yazdım. Bu kare başa bir bölü iki olarak geldi. Yani beş yirmi beş üzeri bir bölü iki log yedi tabanında yedi oldu. yedi tabanında yedi bir olduğu için yazmama gerek yok. yirmi beş üzeri bir bölü iki. yirmi beşi de beşin karesi diye yazdım. Üstünde bir bölü iki var. Çat çat gitti beş. Yani şurası kocaman olan yerin sonucu beş oldu. Şimdi burada x'li bir şey var zaten. Bir şey yapamıyorum. Burada da x'li bir şey var. Burada da bir şey yapamıyorum. Yalnız bunları birbirine benzetebilirim. iki x üç üç x iki. O zaman şunların bir yerlerini değiştireyim mi? Aynısı olsun bunlar birbirlerinin. Artı iki üzeri logaritma x tabanında üç artı beş çarpı yer değiştirdim. beş çarpı iki tabanında logaritma x üç. Şimdi dikkat et. Aynı mı bunlar? Bir kere şu beşi eşittir kaça burası? elli üç.
Şu beşi bir kere karşıya at eksi olarak. kırk sekiz yapsın. Şimdi dikkat et. beş tane bundan var. Bir tane de burada var burada. Bir tane de bundan var. Yani burası altı tane iki üzeri logaritma x tabanında üç oldu. Kaça eşitmiş burası? kırk sekiz. Böldüm her iki tarafı altıya. iki üzeri logaritma x tabanında üç dediğimiz ifade sekize eşit oldu. sekiz nedir peki? Sildim, iki üzeri üçtür. Bitti soru. Demek ki şuradaki ifademiz logaritma x tabanında üç ifademiz neye eşitmiş demek ki? üçe eşitmiş. Tamam. Buradan bize neyi soruyor? X kaçtır diyor. Tamam mı? Şimdi yanlış yapmadık değil mi? Böldük. altı, sekiz yaptı. Logaritma. Tamam. O zaman hemen buradan kafa attırıyorum. X küp eşittir üç oldu. X küp üç ise x her iki tarafın küp kökünü aldım. Küp kök içerisinde üçe eşit olmuş oldu arkadaşlar. Evet, işlem hatası yapmamışım. İşlem hatası yaptım mı diye baktım. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi geldik seksen üç. Biraz daha karışık gibi görünüyor. Ama aslında değil. Bölüler varsa takla attıracağız. Bunu bilen işi götürür. Evet. iki üzeri. Takla attırınca logaritmanın altına dördüncü dereceden kök içerisinde iki geldi. Yanına üç geldi. Böyle. Eksi dokuz üzeri takla attırdım. Logaritma üç tabanında beş oldu. Tamam mı? Takla attırınca yer değiştiriyor. Bölü aşağıya bakalım. yirmi beş üzeri takla attırdım. beş aşağıda üç yukarıda kalacak. Logaritma beş tabanında üç. Arada eksi var. Şimdi buraya bakın, logaritma beş tabanında bir dediğim zaten nedir? Sıfırdır değil mi? Yani burası üç üzeri sıfır birdir burası. Orada bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi şuraları bir ayarlayalım. Nasıl ayarlayalım bakalım. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz bakın. Taban değiştirmeden burayı iki üzeri bir bölü dört diye yazıp dört olarak bunu buraya alırsınız. Ondan sonra yer değiştirirsiniz. Öyle de yaparsınız. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa fark etmiyor. Şimdi şunları yer değiştirdim. Ne oldu burası? üç üzeri logaritma dördüncü dereceden kök içerisinde iki, iki. Şimdi şunu çözeceğim. Şurada dört var. Burası iki üzeri bir bölü dörttür değil mi? O bir bölü dört takla atıp başa dört olarak gelir. üç üzeri dört log iki, iki. iki, iki, bir. üç üzeri dört. Yani burası kaça eşitmiş? seksen birmiş.
Eksi. Hemen yer değiştiriyorum. Ne oldu yer değiştirince? beş aşağıya geldi. beş üzeri logaritma üç tabanında dokuz. Buradaki dokuz dediğim üçün neyidir? Karesidir. ikiyi aldım başa. Buraya geldi. üç tabanında üç birdi. beşin karesi oldu burası da. Yani burası da yirmi beş oldu. Bölü son kısmımız. Hemen yer değiştiriyorum burayı yine. üç aşağıya geldi. Logaritma beş tabanında yirmi beş. beş tabanında yirmi beşin iki olduğunu biliyorum. üç üzeri iki. Burası da dokuz yaptı. dokuz bir de eksi birimiz var. Gerisi işlem. Çıkardık. altmış bir, beşi gitti elli altı. Aşağıda sekiz var. yedi oldu sorumuzun cevabı. Evet, logaritmanın özellikleri logaritmanın her şeyidir. Göreceksiniz logaritmalı eşitsizliklerde ve logaritmalı denklemlerde de aynen bu özellikleri kullanacağız. Şimdi buradan ilk iki testi önce çözmüştün. üç, dört, beşinci testleri çözüyorsun. Ondan sonra logaritmalı denklemler ve eşitsizlikler testimiz, logaritma uygulamaları, üç dört tane daha videomuz var. Kendine iyi bak. Görüşürüz.